Ağam bulmuş uysal sağmal ineği, kan gelse memeden, kan gelse memeden sağar be emmi, emmi. Kan gelse memeden sağar emmi. Nasılsa bedava devrin bineği, yemliğe nasihat, yemliğe nasihat yığar be emmi, emmi. Yemliğe nasihat yığar emmi. Yıldırım hızıyla alır çarçabuk, vermeye gelince hep abuk sabuk. Yalancı dünyanın dengesi bozuk, gam üzerine, gam üzerine gam yağar be emmi, emmi. Gam üzerine gam yağar emmi. Köpüre köpüre çıkar feryatlar, çileyle döşeli zorlu hayatlar. Menzile varınca sanma rahatlar, pahası yoksulu, pahası yoksulu boğar be emmi, emmi. Pahası yoksulu boğar emmi. Sıfırı tüketmiş akıl kârını, elde ne var ne yok satmış varını. Yetmemiş ipotek etmiş yarını, bebeler borç ile, bebeler borç ile doğar be emmi, emmi. Bebeler borç ile doğar emmi. Alkışla, pohpohla, vira şakşakla, gidişat nereye? Bunca pasakla. Bu talan, bu vurgun ki hangi akla, mantığa, vicdana, mantığa, vicdana sığar be emmi, emmi. Hangi mantığa, hangi vicdana sığar emmi? Kibriti çakarken kav eder bizi, hikayeleriyle tav eder bizi. Avlanmaya çıkar, av eder bizi, ardında onlarca, ardında onlarca zahar be emmi, emmi. Ardında onlarca zahar emmi. Gitgide sırtında artarken yükü, yitirdi ormanı, tarlayı bükü. Ne kaldı geriye zıkkımın kökü, nafile başını, nafile başını eğer be emmi, emmi. Nafile başını eğer emmi.